Aç kapıyı, bekle bizi, hep beraber gelen biziz. Kol kolayız, el eleyiz, yoldayız biz, gelecek biziz. Soran biziz, bulan biziz, soru biziz, cevap biziz. Merak edip araştıran dünyaları keşfederiz. Aç kapıyı, bekle bizi, hep beraber gelen biziz. Kol kolayız, el eleyiz, yoldayız biz, gelecek biziz. Oyun biziz, müzik biziz, koşan biziz, duran biziz. Yürekteki rengi bulup hep yeniden resmederiz. Aç kapıyı, bekle bizi, hep beraber gelen biziz. Kol kolayız, el eleyiz, yoldayız biz, gelecek biziz. Güneş biziz, tokum biziz, toprak biziz, yağmur biziz. O da biziz, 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 o da biziz.